Yani kaç kişi aramış bilmiyorum. PUBG Mobile 71. Zula 17 şu anki dönemde değil mi? Gel abi bir de şuraya. Zula'nın 2017 yılı, hatta 2016 yılı daha iyiymiş. Şöyle geldir. Gerisi 21. 2016 yılı daha iyi. Arkadaşlar Zula 2016'da şu an daha çok kitlesi varmış YouTube'da. Oha. Oğlum Zula 2016'da daha çokmuş bu gidişle.
Abi seni çok seviyoruz, sen Zula'yı değil YouTube'u bile bıraksan seni bırakmayacağız, seni çok seviyoruz kal.
Valorant mı? Valorant yeni çıkan bir oyun. Sarılar da Valorant. Evet. Şimdi bakın arkadaşlar. Burada farkı anlıyorsunuz değil mi? Şimdi gençler. Kırmızılar PUBG Mobile. Bu maviler Zula. Valorant'ta sarı. Bakın Valorant 2020'de çıkmış bir oyun. Zaten burada görünüyor. Ben bunu son 12 aya yapayım. Türkiye YouTube araması. 12 ayda belli etmiyor. Bir dakika dur. Son 5 yıl desek. Buradan çıkış belli oluyor. Yani yeni çıkmış ya. Bakın PUBG Mobile halen devam ediyor yani. Halen trendini koruyor. Kimseye yeri. PUBG Mobile %100 arama YouTube'da. Bak PUBG'nin yükselişini görüyor musunuz? Arkadaşlar. Ya bak PUBG Mobile'e bak. Zula %21. Sarıyı görüyor musun? Bak düşüşü görüyor musun? Pardon, çıkışı görüyor musun? Sarı. Bak Valorant çıkıyor. Bu arada Valorant yeni çıkmış. 2020'de çıkmış. Bak bak çıkışı ne kadar yüksek. PUBG'den de iyi, Zula'dan da iyi şu an Valorant'ın çıkışı. Sarı olan Valorant bu arada. Bak çıkış burada. Ama Zula mavi düşüşte bak. Şimdi bir de hazır mısınız? Türkiye'yi
Ötskelim abi ama ağrım yok ya, az var. D.
darmadağın edecek bir oyunu açayım mı size? Ötesen bak şimdi bir oyun daha yazacağım. Bak izle.
Abi Zula'yı bir kasanda senin arkandayız, seni seviyoruz.
Ama var ya. Eyvallah, teşekkür ettim, çok sağ ol. Destek ediyorsunuz zaten, donate atıyorsunuz. Bak şimdi bütün oyunları yapacağım. Buradan anlarsınız artık.
Abi hakkım sana helal olsun, kralsın.
Adamsın Yusuf, çok sağ ol Mert, teşekkür ettim. Bak şimdi arkadaşlar burada bir tane oyun var. Neydi? Heh.
Bak abi bak, trendi nasıl değiştirecek Brawl Stars. Bak iyi izle. Oo, PUBG'den daha iyi. Türkiye'de PUBG'den daha çok oynanıyor. Arkadaşlar Brawl Stars'ın çıkışına bakar mısınız? Mavi olan Zula bak. Mavi Zula'ydı. PUBG kırmızı. Sarı olan da Valorant. Bak sarı Valorant yeni çıkmış bu arada. Valorant yükseliyor böyle gidiyor. Brawl Stars'a bakar mısınız arkadaşlar? Son 12 5 yılda, yani 5 yıl dediğim şuralarda başlıyor zaten. En çok Zula başlamış. 2016'da çıkmış bu Zula olan uzun. Zula düşüşte bak. Zula tam bitişte. Yani 2016'daki dönemi daha iyiydi Zula'nın. Gerçekten daha iyiydi. Yani tablo öyle gösteriyor. Tablo karşınızda. Mesela son 12 ay yaparsak 12 ay. Evet arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Bunlar buradan olmuş lan 6'da bak şurada da bir treni yakalamış YouTube'da. Brawl Stars. Bak Brawl Stars'a bak, dün PUBG Mobile'den daha çok oynanıyor. Türkiye'de daha çok oynanıyor mesela. Bak şimdi abi. Brawl Stars yani milyonlarca oyuncusu var. PUBG'yi ikiye katlamış. Zaten Zula mavi olan düşüşte, Valorant stabil, daha yeni yükseliyor Valorant. Abi akılları karıştıracak bir oyun. Prefire nasıl yazılıyordu ya? Bir dakika. Prefire böyle mi yazılıyor? Hop.
Bese sarıyor ama, D.
Bak. Son 5 yıl yapıyorum. Bir donate geldi sanırsam. BS sarıyor ama işte. Arkadaşlar mor olan Prefire. Bakın şimdi. Zula, PUBG Mobile, Valorant, Brawl Stars, Prefire. Burada bütün herkesin şeyi var. Zaten Brawl Stars yeşil olan. En çok oynanan oyun Türkiye'de Brawl Stars. Buna hemfikiriz değil mi? Okey. LoL'a bakarım şimdi. Tamam, LoL'a bakarım. Brawl Stars en çok oynanan oyun bu tablo içerisinde. Ve bir de gelin bunu dünya yapalım. Bak Türkiye'de Prefire'ı oynayan hiç kimse yok. Türkiye'de Prefire oynayan hiç kimse yok. Arkadaşlar burada iller falan da yazıyor. Hiç kimse yok. Dünya yapınca çok şaşıracaksınız. Hazır mısınız? Bak tıklıyorum. Hazır mısınız arkadaşlar? Bak. Hop. Abi tozu dumana katmış Prefire. Arkadaşlar böyle bir tablo var mı ya? Dünyanın en çok oynanan oyunu. Bak Zula hiç görünmüyor bile. Zula 1, PUBG Mobile 13, Valorant 4, Brawl Stars 15, 81 Prefire. Bak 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 nasıl tozu dumana katmış. Binlerce yani 20 kat 30 kat fark atmış arkadaşlar. Böyle bir şey var mı ya?
Oğlum bu Prefire ne böyle? Türkiye'de oynanmıyor ama Azerbaycan'da az bir pastası var. Dünyanın en çok oynanan oyunu. Brezilya'da en çok oynanıyor bu arada Prefire. Aklınızda kalsın. Zenos teşekkür ettim donate'in için. Ha, Minecraft'ı hiç denemedim. Burada Valorant'ı kaldırıp Minecraft'a bakabiliriz. Ben Minecraft'ı hiç bakmadım. Dünyada hiç bakmadım. Harbi ben de merak ettim lan. Minecraft nasıl yazılıyor, böyle mi? Evet. Aman ya Rabbim, böyle bir tablo olamaz. Prefire ile eşit gidiyor. Oğlum bu ne lan, Minecraft'tan ne yapıyorlar adamlar? Ben anlamıyorum ki. Oğlum bu nasıl bir tablo? La bu Minecraft ne zaman çıkmış? 5 yıldan önce de çıkmış. Bu oyun sanırsam bir 10 yıl önce daha fazla çıkmış. Bir dakika. Bu nasıl bir istatik ya? Dur lan, bunu ben bir Zula Tuber grubuna atmak istiyorum. Bir saniye. Ben böyle bir istatik görmedim ya. Bunu atarsam şaşırırlar. Bu nasıl bir istatik la? Allah Allah. Arkadaşlar böyle bir istatik olabilir mi? Bu nasıl bir oyun ya böyle? Prefire aynı gidiyor hemen hemen. Biraz daha Minecraft iyi. Yani oyun tablosu bu şekilde. YouTube aramaları arkadaşlar. Buradan bu oyunu kaldırayım abi. Tamam. 3 oyun arasında PUBG, Brawl Stars, Prefire, Minecraft. Dünyanın en çok oynanan 4 oyunu. LoL'u merak ettim la. LoL nasıl yazılıyor? LoL nasıl yazılıyor? LoL diye arama var mı YouTube'da? LoL diye aratmamışlar. Hah böyle. Türkiye'de LoL oynayan kimse yok. Hatta dünya genelinde yok abi. Minecraft, sarılar Prefire, Brawl Stars kırmızı, mor LoL. Türkiye'de bakalım bir de buna. Türkiye. Türkiye. Bak Prefire Türkiye'de oynanmıyor, gördünüz mü? Türkiye'de en çok oynanan oyunlar ne biliyor musunuz? Buradan hesap yapın. PUBG Mobile 31.
<clears throat> Türkiye'den çok oynanan oyun Brawl Stars.
Abi şu 5 TL'lik donata müziğinin adı ne?
Türkiye'den çok oynanan oyun Brawl Stars'mış. Bir şey merak ettim. Türkiye'de Brawl Stars ve Minecraft'ı karşılaştırmak istiyorum. PUBG Mobile'den daha çok oynanıyormuş bu arada Brawl Stars. Bilginiz olsun. Şimdi Prefire'ı kaldır abi. Türkiye'de oynanan dünyanın en çok oynanan oyunu Minecraft'la eş. Şimdi ben burada Brawl Stars'la Minecraft'ı deneyeceğim. PUBG Mobile'i geç bakayım. LoL'u da geç. LoL sarı olan mıydı? Ha, LoL çöküşte. Minecraft kırmızı olan Brawl Stars. Bak bir ara Minecraft'ı geçmiş Brawl Stars. Şu an 44. Oo, Türkiye'de aynı oynanıyor. Türkiye'de aynı oynanıyor arkadaşlar. Minecraft'la Brawl Stars aynı oynanıyor şu anda. Eşit. Aynı. Nasıl bu kadar Minecraft oyuncusu var anlamıyorum ki yani. Ev mev yapıyorlar, bir şey yapıyorlar. Garip. Fortnite mı?
Bence Minecraft geç abi.
Baktım Fortnite'tan sarı olan. Abi Türkiye'de Fortnite Türkiye üzerinden yapıyorum bu arada. Dur lan bunu dünya geneli yapayım 5 yıl. Bu ne la? Tamam, Fortnite'da düşüşte. Şu an tek yükseliş Brawl Stars. Minecraft. Fortnite'ı geç abi. Türkiye yap. Bizim için Türkiye önemli. Yabancı ülke değil. Türkiye'de Brawl Stars ve Minecraft olarak eşit. Brawl Stars'ı kaldır. Türkiye'de en çok oynananları kıyaslayacağım. Diyelim ki burada Brawl Stars var, Minecraft var. Minecraft daha çok Brawl Stars'tan. Aynı ama kaldır abi, bu Minecraft'la şeyi karşılaştır. PUBG Mobile. PUBG Mobile kırmızı olan PUBG. Evet arkadaşlar, PUBG'nin son durumu. PUBG ve Minecraft'ın. Böyle analiz bu şekilde ilerliyor. Nice Umut, teşekkür ettim bu arada donate'in için. Umut çok sağ ol. Adam spam olarak 2 take donate atıyor. Başka oyun var mı arkadaşlar? CSGO mu? Counter Strikes. Yok, Türkiye'de düşüşte.
Çok az abi. Türkiye'de CSGO oynayan az kişi varmış. Bak burada görünüyor zaten. PUBG, Minecraft, CS olarak. Şu an Minecraft'la PUBG hemen hemen aynı ya. Türkiye'de en çok oynanan oyun PUBG, Minecraft, Brawl Stars. Dünyanın en çok oynanan oyunu Minecraft, Free Fire, Brawl Stars, PUBG Mobile olarak geliyor bu şekilde. Valorant'ı yaptım arkadaşlar. Among Us. Among Us ne ya? Oğlum Among Us'ı aratan var mı? He lan milyon izlendi abi ara, bir dakika. Among Us nasıl yazılıyor? Among Us nasıl yazılıyor? Ha böyle. Umut teşekkür ediyorum. Bak. Ulan Among Us'ı kopyalayamadık ya. Bir dakika durun. Among Us'ı merak ettim la. Harbi merak ettim ha bak. Şaka maka bir yana. Umut teşekkür ederim. Arada donate'lerini eksik etmiyor Among Us. Neymiş bu? Sarı olan Among Us. Kanka bir ara Türkiye'de böyle bir viral yakalamış. Hepsini geçmiş. Geçememiş hepsini aslında. En çok yakaladığı viral 31. PUBG Mobile'le Türkiye'de Among Us PUBG Mobile'le YouTube'da aynı aratılmış. Ama şu anki haline bakalım. Abi Among Us'ta acayip bir düşüş var şu anda Türkiye'de. İnanılmaz bir düşüş var. PUBG Mobile orta düşüş. Minecraft yükselişte, hiç umudunu bozmuyor. Bu nasıl bir sistem ya? Buna ne ekleyebilir? Roblox. Roblox diye bir oyun vardı. Aynen. Roblox. Aha yeşil. Oha. Oğlum Roblox niye bu kadar çok oynanıyor? Bir dakika. Bu ne oyunu bu? 12 aya bakınca 12 ayda böyle bir istatik var. Bak Among Us nasıl yükselmiş. Among Us burada çıkmış. 2020'de Among Us çıkmış. Ananı satayım. Minecraft'a çok çok yaklaşmış. Şurada Minecraft 92'ye çıkmış. Elinde olsa 100'e çıkacak. Son durum bu abi. Son tablo bu Türkiye'de. Minecraft 77, PUBG Mobile 51, Among Us 18, Roblox 39. E bu gidişle bir dakika, bir de buna ben bir Brawl Stars eklemek istiyorum. Morda Brawl Stars. Abu. Abi Brawl Stars'a bak, bu ne lan? Abi Türkiye'de en çok
Trollsa a.
en Abim teşekkür ettim Umut, çok sağ ol.
B D.
Haydi Türk oğlum, ama Brawl Stars nasıl oynanıyor bu kadar ya? Ben zamanda çok yanlış yaptım ama benim Brawl Stars kanalım vardı, Soba Borusu. Günde 100.000 izlenirken oyunu bıraktım. Keşke bırakmasaydım, şimdi belki 1 milyon aboneydim. Kader kısmet abi, geleceği göremezsin ki. Zula'yı mı Zula'yı katamam. Hangisini çıkartıp Zula'yı katalım? En düşük ne varmış burada? Among Us'ı çıkartalım ya. Among Us değil de Zula'yı mı katalım? Minecraft, PUBG Mobile, Roblox, Brawl Stars, Zula. Bir de Zula'ya bakalım. Zula'da mor olan. Zula bu şekilde. GTA 5 herkes çok merak ediyor. Zula'nın yerine GTA 5 yapalım. GTA 5 nasıl yazılıyor? GTA abi bu 5 bu oluyor değil mi? Mor. %27. Grand Out, bu GTA 5 mi oluyor arkadaşlar? Herkes GTA 5 diye aratıyor değil mi? Umut teşekkür ettim, çok sağ ol. Fortnite mı? Apex. Oğlum Apex Türkiye'de hiç kimse oynamıyor. Türkiye'de Apex kimse oynamıyor. GTA 5'i dünyada merak ettim. Bir dakika. Oha! Bu ne lan? Oğlum tabloya bak. GTA 5 mor olan arkadaşlar. Arkadaşlar Umut var da çok sağ ol, desteğini eksik etmiyorsun. Apex'e de dünya genele bakacağım. Burada en düşük oranı PUBG Mobile'miş dünya genel. Oğlum bu nasıl bir tablo? PUBG Mobile dünyada 8'miş. Dünya genelinde 8. Minecraft 70. Brawl Stars dünya genelinde 10. Abi bir dakika, PUBG Mobile kaldır dünya genelinden. Apex dünyada oynanan bir oyundu. Bir de Fortnite'ı bu Apex'in yerine koyacağım. Moru Apex. Yok, dünya genelinde çok az oynanıyor. Fortnite bir ara trend ya. Bak Fortnite belki hepsinden yüksektir bir ara.
Fortnite bir dakika. Mor olan yok. Mor olan Fortnite. Aha abo. Buradan olmuş lan Fortnite'a. Arkadaşlar 20 ve 26 Ekim arası 2019'da Fortnite'a bir şey olmuş. Bak bu kadar yükselmiş. Şu an Fortnite'ı oynayan dünya geneli Minecraft mavi olan Minecraft bu arada arkadaşlar. Mavi olan Minecraft. Oğlum Fortnite çok yüksel. 2000 kaçta çıkmış? 2017'de çıkmış sanırsam. Evet. 2017'de çıkmış. Yükselmiş aga. Burada uçmuş. Bir ara Minecraft'ı geçmiş. 2020'de bile geçmiş. Ama sonra Fortnite normal stabil ilerliyor. Oynayan var mı bilmiyorum ya. Aleykümselam bu arada. Değişik ya. Kaldır bunu. GTA 5'i kaldır. Türkiye'de oynanan oyunları söyleyeceğim size. Trend çöktü. Buraya Wolf Team dünya geneli diyor. Türkiye yapalım bunu.
Abi selam, nasılsın Alara ablaya selamlar, canın sıkılmasın, hep yanındayız.
Valorant. Aleykümselam, iyidir Ömerino, sen nasılsın? Valorant. Son 5 yıl Türkiye. Şu an en çok oynanan Valorant. Yükselişte Zula'da ve düşüşte Zula şu an. Böyle bir istatik var. Şimdi ben bu oyunlarla hangisine geçeyim? Size kendi tablomu açayım. Bak size geçeceğim oyunları söylüyorum. Burada Abi Brawl Stars çevirmek istemiyorum ya asıl kanalımı. Yusuf Durdu, teşekkür ettim. Bu şekilde gençler. Anladınız işte siz. Evet, biz oyunumuza dönelim. Size bir istatik paneli yaptım.